Evet, merhaba hocam. Bugün size konum olan affine şifrelemeyi anlatacağım. Ama ondan önce biraz şifreleme nedir ondan bahsedeceğim. Kriptoloji bir şifre bilimidir. Yunanca kriptos gizli ve grafi yazı anlamına gelen kelimelerden türetilmiştir. Kriptoloji bilimi iki bölümden oluşur. Bunlar kriptografi ve kriptoanalizdir. Kriptografi metni şifrelerken kriptoanaliz de bu metni tekrardan çözmeye çalışır. Bunları yaparken değişik şifreleme metotları kullanırlar. Bu metotlar tarihten günümüze kadar gelişerek değişik isimler altında kullanılmıştır. Şifrelemenin temel amacı gizlilik, kimlik denetimi, güvenlik, erişim kontrolüdür. Kullanım alanı olarak banka sistemleri, askeri birimler, elektronik haberleşme sistemleri ve daha birçok yerde kullanılır. Şifreleme nasıl yapılır? Bir mesajı şifrelemek için algoritma yaratılır ve bu algoritma ile mesajın yapısı değiştirilir. Algoritması değiştirilen mesajı çözmek için mesajın hangi algoritma ile yapıldığı bilinmesi gerekir. Burada mesaj aslında göz önündedir fakat algoritmasını bilmeyen kişiler tarafından hiçbir anlam ifade etmemektedir. Geçmişten günümüze kadar birçok şifreleme metodu kullanılmıştır. Bunlardan bazıları Sezar şifreleme, Hill şifreleme, simetrik şifreleme, asimetrik şifreleme, affine şifreleme. Günümüzde bilgisayarların hayatımıza girmesiyle birlikte bu alanda çok büyük yenilikler olmuştur. Şimdi size affine, benim konum olan affine yani doğrusal şifrelemeden bahsedeceğim. Bu şifreleme metodunda doğrusal fonksiyon olarak bilinen y eşittir ax artı b formülü kullanılır. Burada verilen a ve b anahtar olarak vereceğimiz rakamlar, x ise bizim metnimizde şifreleyeceğimiz harftir. Y ise harfimizin şifrelenmiş halidir. Örnek verecek olursak A3, A'yı 3 verdiğimizde, B'yi 2 verdiğimizde ve şifreleyeceğimiz harf yani x'imiz A olduğunda burada AX artı B'yi koyduğumuzda çıkan sayı 5'tir. Yani bu da İngiliz alfabesinde E'ye denk gelir. Gördüğünüz gibi açık mesaja, şifreli mesaj E. Görüldüğü gibi alfabemizde ilk harfi alıp verdiğimiz A anahtarı 3 ile çarpıp diğer anahtarımız olan B yani 2 ile toplayınca sonucu bize 5 olarak verdi. Alfabede 5'in karşılığını gelen harf ise E harfi olduğunu gördük. Dolayısıyla affine şifrelemede A olarak girdiğimiz harfimiz E olarak şifrelendi. Şifre çözerken de bu işlemlerin tam tersini yaparak şifremizi çözüp A harfine ulaşırız. Kısaca temel mantığı bu şekilde çalışır. Dikkat edilirse şifrelenmiş mesajımızda alfabede E'ye denk geldiğinde rahatlıkla bulabildik. Şifrelemek istediğimiz harfimiz 26'nın üstünde bir rakam gelirse ne yapacağız? O zaman işin içine mod girer. Dolayısıyla şifreleme formülümüz aşağıdaki gibi oluşur. Örnek harfimiz bu sefer T olsun. Yani alfabede 20'ye denk geliyor. A'ya 3 verdiğimizde, B'ye de 2 verdiğimizde 3 çarpı 20'den 60, 2'de topladığımızda 62, mod 26 dediğimizde çıkan sayı bize 10'u verecektir. Bu da alfabede J'ye denk gelir. Affine deşifreleme. Bu örnekte deşifre yapmak için ise daha önceki örnekte olduğu gibi işlemlerin tersini yapmamız gerekecek. Fakat bir farkla modda tersine mod işlemi olmadığı için A anahtarın mod 26'ya göre tersini bulmamız gerekiyor. Bunu da aşağıdaki formüle göre yaparız. A mod 26'nın 1'e denk geldiğinde.
A anahtarını girerken dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de mod 26'ya göre ortak bölenlerinin 1 olmasıdır. Yani A ve 26'nın birbirlerine asal olması gerekir. Bu eşitliği sağlayan A değeri mod 26'ya göre A'nın tersidir. Bulduğumuz A'nın tersini deşifrlemede kullanacağımız formülde yerine koyarız. Ve çıkan sonuç deşifrenmiş harfin şifresini çözmüş olur. <coughs> Formülümüz de gördüğünüz gibi bu şekildedir. Modu 26 almamızın sebebi de ASCII kodu kullanıyor olmamız. Bu da ASCII tablosu gördüğünüz üzere. Bu da benim bilgilendiğim kaynaklar. Şimdi kodumuza geçelim. Şimdi ilk yapacağım şey, ilk önce ben kodumu bir döngüde yazmak istiyorum. O yüzden while true diyorum. Sonra ikinci yapacağım şey ise console write line ile hangi işlemi yapmak istersiniz diyorum. Böylece <clears throat> bir şifrelemek, iki de deşifrelemek. Bunu da integer seçime atıyorum. Böylece yaptığımız işlemimizi, daha doğrusu seçmek istediğimiz işlemimizi bu şekilde seçebileceğiz. <clears throat> Convert nokta to int 32 diyorum. Sonra bunu console nokta readline sayesinde kullanıcıdan input alabiliyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi direktman anahtarlarımı sorduracağım burada girmek istediğimiz. Çünkü şifrelemek istesek, deşifrelemek istesek de o anahtarları lazım olacak bize. İlk anahtarı girin diyorum. Sonra da bir int a oluşturuyorum. <clears throat> Yine aynı şekilde console, pardon, önce convertleyeceğiz. Convert nokta readline, pardon, convert nokta to int 32 console nokta readline. Bunu B anahtarı için de aynı şekilde yapacağım. Buraya ilk değil ikinci. Buraya da A değil B diyeceğim. Anahtarlarımızı da yaptıktan sonra şimdi geliyoruz seçim işlemimize. Bir dediğimizde, yani if diyorum buraya. If seçim eşit eşittir 1 ise, yani şifrelemek istediğimizde yapmamız gereken ilk şey console.writeLine ile şifrelemek istediğiniz metni yazın.
Sonra bunu <clears throat> string metin ile console nokta readline ile yine input'umuzu alıyoruz. Sonra <clears throat> bunu yaptıktan sonra bir for döngüsüne sokacağım bunu. Int i de sıfıra kadar, int i de sıfırken burayı metin nokta length diyeceğim. Bu şekilde girdiğimiz metnin uzunluğuna kadar gitmiş olacak yani. Sonra bunu da yaptıktan sonra integer ASCII diyorum. <clears throat> Burayı da metin, pardon, köşeli parantez içinde i eksi 97 dedim. Burada yapmış olduğumuz işlem ise sistemimizde bulunan ASCII değerini 97'den çıkarıyorum. Bu 90 neden 97? ASCII değerindeki 97 A'ya denk geliyor. Biz de burada 97'den çıkararak alfabemizi sıfırdan başlatmış gibi gözüküyoruz. Sonra formülümüzü yazacağız. Int y diyorum. Eşittir. Formülümüz neydi? Ax artı b. Şuraya parantezlerimi açayım. A çarpı ASCII, şuraya da artı b diyorum. Eğer de olursa 26'yı geçerse de mod 26 diyerek tekrardan geri dönmesini sağ tekrar etmesini sağlıyorum. Sonra şimdi bunu yazdırmam gerekiyor. Bunu da şu şekilde yazdıracağım. Char şifrelenmiş harf diyeyim. Bunu da şu şekilde char tekrardan <clears throat> y artı 97 diyerek. Bu şekilde <clears throat> sistemin okuyabileceği bir şekilde ASCII'ye geri çevirmiş olduk. Sonra bunu yazdırmamız gerekecek. Onu da şu şekilde yapacağız. Yazdırmayı. Buraya string yazı diyorum. Yazmamızı istediğimiz metni buraya yazmasını istiyorum. <clears throat> For'dan <clears throat> çıkmadan önce şöyle yapacağız. Yazı artı eşittir şifrelenmiş harf diyorum. Burada <clears throat> aldığımız değerleri tek tek sırasıyla yazıya aktaracak. Yazı değerini aktaracak. Sonra for döngüsünden çıkıp yazımızı yazdırıyorum. Bir deneyelim bakalım.
Hangi işlemi yapmak istersiniz? Şifrelemek. İlk anahtarınızı girin. 3 diyorum. İkinci anahtarınızı girin. 2 diyorum. Şifrelemek istediğiniz metni girin. Kendi adımı yazıyorum. Tolga'yı. Ve gördüğünüz gibi HSC, UC diyerek şifrelemiş oldu. Şimdi <clears throat> burası bitti. Else if diyorum. Seçim eşit eşittir 2. Yani eğer deşifrelemek istersek. <clears throat> Şimdi burada yapacağımız ilk şey, ben en başta bunu yapmak istiyorum. Int A'nın tersini tanımlıyorum. Buraya bir eksi 1 atayalım. Sonra da karışmaması için int mod alt tire değer diyorum. Sonra <clears throat> bunu mod değer eşittir 26 diyorum, pardon. Şimdi burada yapacağımız şey ise for i'yi kullandığımız için buraya j diyorum. Burası da j. Burayı da mod değer atıyorum. Sonra şimdi burada bir if daha gerekiyor. Eğer diyorum a hop, büyük olmuş. If a anahtarımız çarpı j, şuraya bir parantez daha. A çarpı j mod 26 eşit eşittir 1 ise, pardon, <clears throat> 1 ise şey yapsın. A tersimizi J'ye atasın. Sonra da breakleyeceğiz bunu. A tersimizi burada yazdırmış olduk. Sonra şimdi metni yazdıracağım. Şifresini çözmek istediğiniz metni girin diyorum. Bunu dedikten sonra tekrardan input almak isteyeceğiz. Bunu da string şifreli alt tire metin diyeyim eşittir console nokta readline, ah, read key oldu. Readline diyorum. Kullanıcıdan input'umuzu aldık. Şimdi <clears throat> tekrardan bir for döngüsüne sokacağım. i'yi kullandık, J'yi kullandık. K olsun buralar bu sefer. Şimdi şifreli metin nokta length diyerek şifreli metindeki girdiğimiz karakterlerin sayısı kadar gezecek for'da. Sonra <clears throat> buraya da tekrardan ASCII değerimizi yazdıracağız ama bu sefer yeni bir ASCII olacak. Integer Yeni alt tire ASCII diyorum. Burada ne yapmıştık? 90 yukarıda 97'den çıkarmıştık. Burada da aynı şeyi yapacağız aslında. Şifreli metin köşeli parantez K eksi 97 diyerek tekrardan ASCII değerimizi A'mızı sıfırdan başlatmış olduk. Şimdi tekrardan formülümüzü yazacağız. Tabi burada yeni formül diyorum. Formül veya orada Y kullanmıştık. Burada da Z kullanalım. Z eşittir diyorum. Parantezimizi açtık. Şimdi neydi? Burada tersine olduğu için AX artı B'nin tersi yeni ASCII eksi B, sonra burada da çarpı A ters diyeceğiz. Eğer yine 26'dan büyükse 26 modumuzu kullanacağız. <coughs> Sonra tabii şöyle bir şey de var. While diyorum. Şimdi biz burada, bir saniye, z küçüktür 0 ise <clears throat> z artı eşittir 26 diyorum. Şimdi burada biz çıkarma işlemi yapıyoruz. Sonra da bunu çarpıyoruz. Eğer biz burada negatif bir şey çıkarsa burada hata vermemesi için, yani modda negatif çıkamayacağından dolayı z'yi pozitif olasıya kadar, bu işlem yani pozitif olasıya kadar arttıracağız. Sonra <clears throat> bunu tekrardan yazdırmamız gerekecek. <clears throat> Onu da şu şekilde yapacağız. Char diyorum. Şimdi düz mesaj atayalım mesela. Düz mesaj olsun. Eşittir. Parantezi açtık. Parantezi açtık. Şurası char oldu. Burada z artı 97 diyeceğim. Şunu şöyle yaptık. Düz mesajı da şimdi yukarıda tanımlamış mıydık? Tanımlamamışız. Tekrardan yazdırmak istediğimiz string metinimiz var mı? Metinimiz yok. Metin olsun bu da. String metin eşittir. Tırnağımızı koyup noktalı virgülümüzle kapatıyoruz. Şimdi burada da yukarıdaki yaptığımızın aynısını yaparak metin artı eşittir diyerek düz mesajdan gelen değerimizi metne yazdırmasını istiyoruz tek tek. Sonra <clears throat> bunu da for döngüsünden çıkmış bir şekilde metin diyerek yazdıracağız. Bakalım çalışıyor mu? Şimdi şifreliyorum. İlk anahtarımız 3, ikinci anahtarımız 2. Şifrelemek istediğiniz metni girin.
Tolga diyorum. H, S, J, U, C. Şimdi deşifrelemek istiyorum. İlk anahtarım 3, ikinci anahtarım 2. Buradası çok önemli. Eğer yanlış bir anahtar girersek bize istediğimiz değerleri vermeyecektir. H, S, J, U, C dedim. Ve gördüğünüz gibi Tolga çıktısını aldı. Farklı bir şey deneyelim. Şifrelemek istediğim bu sefer 3'e 5 olsun. Mesela Türkiye olsun atıyorum. Burada Ü kullanamayız çünkü İngiliz alfabesini kullanıyoruz. Ve buymuş. Şimdi deşifreleyelim. Ne girmiştik? 3'e 5. İlk anahtarımız 3, ikinci anahtarımız 5. Şimdi şurayı kopyalayacağım. Buraya yapıştırdım. Ve gördüğünüz gibi Türkiye oldu. Bir de en son olarak bu ikinci şeyden de çıktığımıza göre else dediğimde de <clears throat> console.writeLine e, hatalı giriş olsun. Tamamdır. Beni izlediğiniz için teşekkürler.